Kutuplaştırma siyaseti diyebiliriz buna. Özellikle ittifak, yani YDP, DP ve UBP'nin milli davaya inananlarla inanmayanlar arasında, işte Maraş'ın açılmasını sağlayanlarla onu başkasına vermeye hazır olanlar arasında falan filan böyle gidiyor. Bu kutuplaştırmanın yerel seçime çok da böyle hani katkısı olup olmayacağını tartıştık. Oy geçirgenliği olarak nitelendirdin sen. Fakat bu kutuplaştırmanın gelecek süreç içerisinde bir temel atma töreni gibi algılayabilir miyiz? Yani bir topluma bu anlamda bir temel mi atılıyor, bir kutuplaştırma mı yaratılmaya çalışılıyor? Ne düşünüyorsun? Yani bu gelecek için olabilir mi?
Yani yerel seçim sonrası için demek istiyorum.
Sonrası evet, yani bu böyle devam edecek. Yarın bir genel seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kullanılabilecek.
Şimdi
Evet.
hissiyatın Ulusal Birlik iktidar partilerinin üçünün bir arada bundan yarar ummaya devam edecekleri şeklindedir. Yani bu yerel seçimden bağımsız olarak anlatıyorum bunu şimdi. Çünkü gerçekte ciddi bir ekonomik ve sosyal sorunlar yumağı haline geldi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.